Ve ikinci hesapta kasacağım. Yani bugünkü videomuz konusu bu. Ve yanımda her zamanki bir Uşuk var diyeceğim de yok aslında Yusuf. Niye berbere mi ne gitti? Tam açık bilmiyorum. Neyse hemencik oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar bugün PUBG videomuzu çektik. Yusuf'u kandıracağım ben. Neyse bugün PUBG videosu çekmedik diyeceğim. PUBG videosunu ilk çekeceğiz. Yani iki tane şey yapmış olacağım arkadaşlar. Ve bu da Yusuf'tan gizli. Niye? Çünkü arkadaşlar Minecraft videolarımız bir sürü var ya. Diyorum PUBG'de şey yapak diyorum. Gene çekeriz diyorum. Yok yok Minecraft'ta çekek diyor arkadaşlar. Bundan bir şey yapın ya yardıma. Zaten videoda şey yapacağız. Belki de yayın açabiliriz. Ama belki deneyeceğiz. Aha. Arkadaşlar konuşamazsam <laughs> özür dilerim yani konuşmadım sahnelerde. Niye? Çünkü arkadaşlar şey ya konuşacak bir şey bulamıyorum. Ya çenem ağrıyor. Yusuf zaten 2 saat car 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 falan konuşurdu arkadaşlar ya. Derdi neydi arkadaşlar işte böylesinin böylesinin ayıp oluyor falan. Bir de diyor ne diyor asıl benim videolarımda sen konuşmuyorsun diyor. Sadece ben şey yapıyordum ya. Orada bir şey yaptığım için konuşamıyorum zaten, bu PUBG videolarında da öyleyim. Hassasiyet falan hepsini ben yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada siz VPN kullanıyor musunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Yani ben kullanıyorum açıkçası ama bir hesapta. Niye çok şey yaptım. Yani çok ölüyorum ya arkadaşlar ya, çok güçlüler. Ya güçlü oldukları için yenemiyorum. Arkadaşlar Instagram ya da neydi TikTok hesabınız varsa yazabilirsiniz. Onları da takip ederiz ya takipleşiriz. Ha Emre. Ya AK falan boş ver. Şunları boşlara atayım ben. Arkadaşlar bu arada 10 abonede şeydi arkadaşlar. Neydi, yayın açacağız. Ama tek başıma değil tabii, Yusuf'la.
Evet, daha iyi. Arkadaşlar oyunda sizin en sevdiğiniz silah ya da işte araçtır falan. Onları yazın, şey yapalım. Benim en sevdiğim silah M4 ve A. M4 ile AK desem yalan olur. O yüzden ben direkt şey yapacağım, M4. Bir de P90 BM falan. Arkadaşlar en sevdiğim silahlar ya. AVM'ye zaten tekli adamları vurabilirsek diğerleri çöp. Ama saydıklarım hariç. İkinci hesapta kasacağım. Kasıyoruz arkadaşlar. Ve o telefondaki hesapta görünüyor. Telefondaki hesapta bayağı bir şey. Botmuş ya. Oh. Çok iyi ya. Tamam. Oldu. Arkadaşlar ne diyor? Şey olduğu için, seviye falan düşük olduğu için her şey bot öldürmek zorundayız. İlerleyen seviyelerde zaten yavaş yavaş gerçekleşecekler. Arkadaşlar ikinci hesabımda kostümler çıkardım. Onu yayınlayacaktım. Yayın durup durup durdu. O yüzden yani ben Uzi'ye çıkardım kostüm, bir de pompalıya. Ya arkadaşlar şey için ya. O BP şey gümüş gibi bir şey veriyor. Ondan çok fazla vardı. Ben de o gün ne işe yaradığını şey yaptım. Aa. Çıplak. Aha. Vuruyordu ya piç. Şöyle Yusuf boyalarımızı hemencik yapalım. Tonlar işte. Çok güzel. Of, şöyle yapayım. Heh. Şöyle her şey tamamdır. Şöyle.
Artık elimin altında. Üf. İşte tam istediğim şey. Arkadaşlar TikTok'ta <laughs> görüyorum hep bot taklidi yapıyorlar. Onda eşek gibi inanıyorlar ya bu. Ay iki çift şey gelmişti bir ara bize. İşte onu atmıştık biz YouTube kanalında izlediyseniz. İzlemediyseniz siz şey yaparsınız <laughs> arkadaşlar, kaybedersiniz. Aa, şaka yaptım zaten. Ben olmasam buraya bot götürecek Allah'ıma. Çanta nasıl yer yok? Aa, yeter ama. Ananı. Oraya niye düştü? Aa, düştü. Ama oraya nasıl çıkacağım arkadaşlar hiçbir fikrim yok. Burada ciddileşmeye başladı durup gelince. Şöyle şey yapacağım. Canım botlar bot değil artık ya. Bu nasıl bir şey? Yani şöyle. Biz oraya nasıl çıkacağız? Onu hiç bilmiyorum. Şöyle yapsak. Bakın kim lan o? Kim? Adam nereden sıkıyor? Bot değil sanki ya arkadaşlar. Bu nasıl bir şey? Ben geçer mi? Geçmedi. Drop benim bir şekilde almam lazım. Ayak sesi var bir de ya. Onunla uğraşıyorum. Ah, yanlış şeyi aldım. Drop'tan inşallah MG falan çıkar ya. Sonra ben adamı gördüm. Ben adamı görmüşüm. Bayılmışım. Biraz neyse arkadaşlar ya, boş verin. Biz drop'a bakalım. Dur şurada bir yerdeyiz de biz nasıl varacağız?
Arkadaşlar birinci belli. İkinci kim acaba? Neyse boşver durup ya. Biz adamlara bak. Çünkü en son adamlar sıkıyordu bana. İki. Bitti. Arkadaşlar siz her gittiğiniz maçta kaç leş alıyorsunuz? Yorumlara yazın. 7-8 kill falan alıyorum. Burada drop düştü. Şimdi oraya düştüm. Kaç drop atıyorlar. Oo, alan bizde. Hadi koşalım drop'umuzu almaya. MG falan çıkarsa şaşırırım. Oho. Aa, merdivenden orada. Nerede? Arkadaşlar, aa, AVM, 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 AVM. Tamam, şunu AVM'yi al. Şunu al. Tamam. 8x. Arkadaşlar çok şanslıyız ya. Tam da AVM istiyordum. AVM çıktı. Alana o alan bizden yana değil. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu? Hepsini yavaş yavaş temizleyelim de araç lazım bana arkadaşlar ya. Böyle olmaz yoksa bakın. Yok hiç kimse, araç lazım bana, araç. Şurada olacak araç. Arkadaşlar en sevdiğiniz vuruş ne? Yani benimki göz vuruşu. İşte uzaktan AVM ile falan. Mesela bomba vuruşunu çok istedim ama olmuyor arkadaşlar bomba vuruşu ya. Ah, dur şurada araç var, onu alalım arkadaşlar, daha iyi. Daha iyi. Adam mı var mı lan öyle yani? Hadi gidelim.
Arkadaşlar sesim çıkmazsa şeydir ya. Hani şu kameradan yaptığımız için sesimiz fazla gelmiyor. Ha bir de kardeşim yatıyor. O yüzden bağıramıyoruz. Ama bağırır yani şey kardeşim uyandım bağırırız ya, bağırarak konuşuyoruz. Oh. Şurada bir yerde durmam lazım. Nerede? Buradaki. Üst kat şurada. Oh. Çatışma da yavaş yavaş başlıyor. En iyisi şurada uzaktan müdahale edelim. Bakalım, yok. Hiç kimse yok arkadaşlar, ses geliyor. Üf, nasıl değmedi lan o? Bir kişi daha var, bir kişi daha var. Nereye gidiyor bu? Şuradakine gıcık oldum ben. Kalk, kalk, kalk. Nerede adam? Ay piç. Aa. Keskin nişancı Berat. Hop bak. Alan daralıyor ve son 4 kişi. Çok iyi. Hiç kimse yok. Alan ki. Ama öyle bir anda gelmeyin. Bitti. Let's go. Dur. Olmadı. Let's go. La, olmadı. Şuraya koydum. Bam. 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 Çok iyi ya. Zafer bizim ve görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki PUBG videomuza görüşürüz ve bay bay.